Hello people, hoş geldiniz. Özledim. Sesi biraz kısalım, kahveyi ileri alalım. Haritayı şey götürüyor. Abi nasıl vurmuyor? Böyle sisli havalarda falan Martini iyi oluyor aslında. Sanki açık havada başka bir şey alıyorum da. O da ayrı bir konu. Onu ayrıca tartışırız. De gidi de voin. Bak oraya biri daha gitti yalnız. Aha. Lan oğlum canın şey zaten dikiliyorsun bostan korkuluğu gibi. Lan oğlum saklan bir yere. Lan lan lan. Gel gel gel. <laughs> Mermileri de bol keseden sıkıyoruz ama. Aha. Orada o, orada o. Quentin gelsin. Emin seçmeyin Allah aşkına arkadaş ya. Yine Emin seçtiler. Beyler geliyorlar. Düşman uyumuyor. Uyumuyor. Ya ebenin nikahı. Ya internette izleyip böyle buraya dalıp kill alacağını zannetti arkadaş. A M G'de olduğunu unuttu tabii. <laughs> Biri geliyor. <laughs> Ben aldım. <laughs> Yakından sesler geliyor.
We have lost objective Edward.
Ay pezevenk. Ha burada burada. Ya yaralamasına sokacağım abi, kafasına sıkıyorum lan. Hey bro.
We are losing objective Edward.
Hello. Ya abi niye tutukluk yapıyor lan bu tabanca? Sıksana amına koyayım. Mouse mu bozuk benim acaba lan? E, hepsi geçti ya. <laughs> Eee, her yoğurdun bir yiğit işi vardır. Yine canımız götümüzde ya. Aha adam adam. Tank. <laughs> Lan ay spawn yapacağın yeri sikeyim oyun senin ya. Yok adamı şarjörünün içinde spawn et ya. Sıkınca fırlayalım. Böyle adil oldu amına koyayım. Abi zaten sis geliyor haritaya. Bir de sis bombası atıyorsunuz ya. Bu çok kötü oldu. <laughs> Hayır. Hayır. Vuruyor. <laughs>
We have lost objective Edward.
Abi nasıl vurmuyor ya? <laughs> Gözcü mü var lan orada?
Gel lan buraya. Neredesin? <laughs> Arkamızdan geliyorlar. Hayır. <laughs> Tankı dünyadan haberi yok. Seni gidi şeytan şebeleyi seni. Abi kafasına sıktım onu nasıl? <laughs> Arkada adam. <laughs> Biri geliyor. Nereye kaçmalıyım? Sıkıyor. G G. Verdun'dayız. <clears throat> Ya vurma. Görünmüyor ki, taş mı var, şey mi var? Orada gözcü. Bak geliyor. Konuşmuyorum. Ee, anlaşılmıştır bence. Ha siktir. Buradalar. Peacekeeper artı fişek. <laughs> Ay adam bir daha mı öldün? Dayı vur gari, gözünü sevem ya. Hay aşağı kaymanı sikeyim asker. Bir dursan sıkacağız, adam bak yatıyor lök gibi. Vurmuşlar işte amına koyayım. Arpacığını sikeyim böyle silahın. Gezcik gözcük arpa. Ya yatı, dağa yatıp teleskopik Allah'ım ya. Taşa mı çarptı lan? Ya. Uyanık serçe. <laughs> Oo. <laughs> Adam leylek gibi zıplaya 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 zıplaya. G G Vox Vox Vox. <laughs> Kabus otuz dört. Oğlum biz seninle çok oynuyorduk lan eskiden. Yanlış mı hatırlıyorum? Kaç seviye o arkadaş? Nerede o? yüz bir. Öyle bir kullanıcı adı hatırlıyorum ben. Baya böyle yıllar evvel falan. Yıllar evvel sanki B F bir kırk beş sene önce çıkmış gibi. <laughs> Düşünsene bizi doksan yaşına kadar yaşıyormuşuz. E, bastonla. Hala B F bir oynuyormuşuz falan. Uzaklı bomba iki yüz elli bin <laughs> hizmet nişanı falan var. Öyle. Grandpa Gameplay var ya. Twitch'te bir tane dede oynuyor ya. Taşaklarımız yere değer o zamana kadar. <laughs> Evet. Vox Kalesi'ndeyiz. Vox Kalesi'nin. <laughs> Go! Go aslanlarım. Ya benim yerime koymuş ya. <laughs> Burada burada. Burada biri var. Ya abi yere yatmış adam, haritaya bakmıyoruz mu? Minimap'e oğlum. Kabak gibi görünüyor ya adam. Bak şuraya bak, kaç kilo aldı ya herif. Alev makinesi geliyor. <laughs> Siftah opening. Opening.
Hayırdır lan? Hayırdır. <laughs> Ulan ya bu böyle ölünür mü oğlum? Where are they people? <laughs> Amına kodumun. D'yi alıyorlar. D'ye yardıma gidelim. İyice almalarını garantileyelim. Gözlem fişeğini götüne soktum la adamın. Oğlum D bayağı karışıkmış lan. Ne kadar kişi var burada? Bir de vurabilsek. Bir de vurabilsek. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Buraya bir sıkarlarsa boku. Aman ha. Geliyorlar. O kalabalıklar. Kala. Aman ha. <laughs> Bak bak buralardalar. Ya abi nasıl oluyor anlamıyorum ya. Ben nereye sıkıyorum amına koyayım? Self-Shladder'la H S atıyor adam.
Lost objective Duff.
Adamı vurdum sandım. Tuzaklı bombaya biri takılmış meğersem. Amına koydum arbaleti. Ya bir tane de isabet et be amına kodumun silahı ya.
We are losing objective Duff.
O ölmesin kimse abi. Ölmesin kimse. iki yüz üç vurdu. İki tane adam var. iki yüz üç vurdu totalde. Ve kimse ölmedi. Mükemmel ya. Mükemmel. Bana osuran demeç verir. Ya ne baskı ateşiymiş abi ya. Kaç kişi var orada? Kaç kişi var? Abi adam neyle sıkıyor? Baskı ateşi. Ekran simsiyah lan. Dayı verin bu adama oynasın o zaman yani. Bak bana zerre kadar şans tanımıyor oyun. Bekliyoruz. Baskı ateşi bitsin bekliyoruz. Yatmış bir tane adam. Bekliyoruz hep beraber. Bana kodumun. <laughs> Ke ke ke. Nivil gecelerindeyiz. Yerde kafam kadar fareler var lan. Seni gidi şapçık elle. Aman ini. Hayır. Abi. <laughs> De gidi de. Be careful. Bak bak bak. Amına kodumun. De gidi de.
Beni arıyor bu da. Aman kodumun ne? Bulamadın mı? Bak bak bak. Aman. <laughs> Yavaş gel yeğenim. Yine tüfek bombası mı atacak? Ne yapacak o? Ya götüne girsin he mi? Ay ben nerelere? Güzel lan, güzel yine de ha. Güzel güzel güzel. Caporetto'dayız. Bir gittim elimi yüzümü yıkadım geldim. Caporetto dikkat ister çünkü konsantrasyon ister. Öyle şakaya gelmez bu işler. Bayağıdır sniper oynamıyoruz. Evet yine bol bol vuramamalı bir maç olacak anlaşılan. Yok ya yok ya. Ya bu da mı vurmuyor abi? Nasıl vurmuyor? Ya sikeceğim böyle işi. Vallahi anlamıyorum ya. Ha nasıl vurmuyor abi? Abi yok ya. Delirsin ya. Yok ya. Amına kodumun tüfeği nereye sıkıyor ya? Bir kere de erken davransanız da yaşasam. Bir kere de yaşasam acaba. <laughs> Amına koyayım ya. Vurmuyor ki kimse ya silah. Yok ya. Ya abi bunu da mı ıskalıyorsun? Silah Allah kahretsin senin gibi silah ya. Abi nasıl olabilir ya? Ya amına koyayım böyle işim ben ya. Abi vallahi inanamıyorum ya. Amına kodumun atı. Ya. Alçıtepe varken de gidip Monte Grappa seçersiniz. Caporetto'yu. Passchendaele'de ne güzel oynayacaktık. Eşeğin siki vardı Caporetto'da. Binin lan, atlayın. Go! Araç kontrollerini yapan tasarımcının var ya bak. Abi ko adamı kovmaları lazım ya. Kovmaları. <laughs> Ama Fransızcayı söktüm ama söveceğim diye. Korkunç ya şu motosiklet kontrolü var ya. Ya amına koyayım senin tekerleğinin ya. Vuramıyoruz burn. Aha. Ay sokayım, ay sokayım. Abi ya bu pis gibi. Bir de diyorlar abi sağ tık yaparak tek tek sıkacaksın. Dan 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 yağdırmayacakmışım mermileri. Yok tabancayı götüme sokayım. Bu pozisyonda sağ tık yapıp sence tıklamak mantıklı mı yani? Herkes şey uzmanı amına koyayım. Ben zaten sakin sakin oynadığım zaman sağ tık yapa yapa oynuyorum. O konuda bir sıkıntı yok zaten. Ama bazen yağdırman gerekiyor mermileri. Kenan kim oğlum? Kemal de olabilir. <laughs> üç beş kişi oyunda tanıyor, onlar da yanlış tanıyor. <laughs>
We have taken objective Charlie.
Oğlum ne kusura bakacağım, manyak mısın lan? <laughs> Oğlum niye bu kadar hassas şeyler yazıyorsun? Yanlış hatırlasan ne olacak adımı? <laughs> Sen şair falan mısın? <laughs> Oğlum böyle güzel, akıcı, temiz Türkçe konuşanları harcarlar burada bak. <laughs> Birlikte oynadığımızın bile farkında değilim. Sorun yok. <laughs> Bana kodum Viller'ı. Ya sikeyim ya. S M G sıfır sekizinin <clears throat> Repair yapıyor bir de bak bak. Oho, yarrağı yedik. Vur lan. Amına kodumun. <laughs> Ya benim neyime E'de niye doğduk biz? Bok vardı E'de. Görmüyorum amına. Burası base zaten. Yani E olmaz o iş. Havada sisli. <laughs> Hiçbir şey görünmüyor. Bak Wheeler Perosa'nın önünde spawn etti oyun bizi. Ay sikeyim bombam bir kere boşa gitmese ya. Bir kere de gitmese acaba ya. Vurun lan. Ya abi. Ya amına koyayım abi, nasıl oluyor ya? <laughs> Sisinin amına koyayım haritada. Sis sis sis, her yer sis. Ya abi yok ya. Yok ya.
We have taken objective Charlie.
<laughs> Tam harita açtı bak, oyun açtı, şimdi de maç bitecek. Nerede o? Ulan senin var ya. Amına kodum. <laughs> Amına <laughs> ya kaçamadım nasıl? Bilerek döndüm aslında da yine de yapıştırdı. Oyun bir de animasyon seni böyle tam şeye getiriyor. Adam saplayabilsin diye zorla seni hizalıyor yani. Öyle de adil bir oyun. <laughs> Amına. G G.